Saygıdeğer Pendikli hemşehrilerimiz, Pendik'ten Gazze'ye Gönül Köprüsü platformunun öncülüğünde düzenlenen basın açıklaması programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Çok değerli kaymakamım, çok değerli sivil toplum dernek başkanlarımız, çok değerli hemşehrilerimiz, hayırseverlerimiz, hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Cumanız mübarek olsun. Allah nasip etsin inşallah, kılmış olduğumuz ibadetleri de kabul buyursun. Evet, bugün çok anlamlı bir törende sizlerle beraberiz. Pendik'ten Gazze'ye Gönül Köprüsü adı altında başlatmış olduğumuz, Pendik'te bulunan neredeyse tüm STK'ların katılımıyla bir organizasyon gerçekleştiriyoruz. Bu organizasyonun daha önce altyapısını oluşturduk. Arkadaşlarımızla, kaymakamlığımızla ve STK başkanlarımızla, hatta vatandaşlarımızla yapmış olduğumuz istişarelerde buradan Pendik'ten Gazze'ye, Filistin'e selam göndermek ve onların da hem hayır dualarını almak hem de ihtiyaçlarıyla ilgili bir nebze de olsa onların yaralarına merhem olmak adına bugün buradayız. Bugün STK başkanlarımızla, kamu kurumlarımızla, belediyemizle beraber işbirliği halinde inşallah bu organizasyonu gerçekleştiriyoruz. Burada bir günlük kazancımız Gazze'ye şeklinde başlatmış olduğumuz çalışma, biz de buna Pendik Belediyesi olarak tüm imkanlarımızla seferber olmuş vaziyetteyiz. Bu noktadan hareketle Pendik Belediyesi'nin 11 tane sosyal tesisinin 3 gün boyunca yapılacak olan kampanyada 3 gün boyunca cirolarının tamamını Filistin'e, Gazze'ye göndermek suretiyle bu kampanyayı başlatmış olduk. Bu noktada hassasiyet gösteren tüm esnaflarımıza, STK'larımıza, vatandaşlarımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Evet, burada belki bir yaraya merhem olacağız, küçük bir yaraya merhem olacağız ama gerçekten oradaki insanlarımızın ihtiyaçlarını düşündüğümüz zaman çok da değerli bir katkı sunmuş olduğumuzu düşünüyoruz. Bugün itibariyle belki orada bir ateşkes yapılmış vaziyette ama ne olacağı belli değil. Ne olacağı belli olmasa dahi oranın o kadar çok ihtiyacı var ki o insanlarımızın gönüllerini kazanmak, gönüllerini kazanırken de imkanlar ölçüsünde ihtiyaçların giderilmesiyle ilgili onlarla beraber düşündüğümüzü, onlarla beraber duygulandığımızı, onlarla beraber yaşadığımızı hissettirmek adına böyle bir çalışmanın içinde bulunuyoruz. Ben bu noktada Pendikli vatandaşlarımızın bu kampanyaya çok ciddi destek vereceğine inancım tamdır. Bu kampanyaya katılan esnaflarımıza, vatandaşlarımıza, STK'larımıza, kamu kurumlarımıza, kaymakamlığımıza hasreten çok teşekkür ediyorum. İnşallah buradan göndereceğimiz selamla, yardımlarla, dualarla tekrar Gazze'nin, Filistin'in inşasına katkı sunmuş olacağız. Bu noktada zaten Ramazan ayında iftar programlarımızla ona destek vermeye çalıştık. Bayramlarda ve diğer zamanlarda desteklerimiz devam etmiş oldu. Şu anda dahi orada her gün 3000 kişiye Pendik Belediyesi olarak Yemek vermek suretiyle onlara bir nebze olsun yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu desteklerimiz bundan sonraki süreçte belki daha da artarak devam edecek. İnşallah özgür Mescid-i Aksa'yı, özgür Gazze'yi ve özgür Filistin'i hep beraber yaşayacağız ve bunu kutlayacağız inşallah. Bu dua ve inançla hepinize ben katılımınızdan dolayı sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Yapmış olduğunuz hayırları Allah kabul etsin diyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olunuz.
Konuşmalarından dolayı Belediye Başkanı Sayın Ahmet Cin'e çok teşekkür ediyoruz ve şimdi konuşmalarını yapmak üzere Pendik Kaymakamı Sayın Mehmet Yıldız'ı arz ediyorum. Efendim buyurun lütfen.
Çok değerli başkanım, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli başkanları, yöneticileri, siyasi partilerimizin başkanları, yöneticileri, değerli basın mensuplarımız, hoş geldiniz. Cumanız mübarek olsun. Tabii Gazze deyince önce bir duruyoruz şöyle. Kelimeler boğazımıza düğümleniyor. Sayın Başkanımızın söylediği gibi her ne kadar Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bizim de Türkiye olarak önemli katkı vermemiz de bir ateşkese doğru gidiş olsa da yine hepimizin kafasında ciddi soru işaretleri hala devam ediyor. Diliyorum öncelikle o bölgedeki kardeşlerimizin bundan sonra huzura, refaha kavuşacağı bir Gazze, bir Filistin'i hep beraber inşallah Mevlam bize nasip etsin diyorum. Pendik'ten Gazze'ye Gönül Köprüsü, değerli Belediye Başkanımız Ahmet Cin ve sivil toplum kuruluşlarımızın başlatmış olduğu çok güzel, en azından bir köprüyle oradaki kardeşlerimize bizi ulaştıracak çok anlamlı, maddi değerinden ziyade manevi değeri çok yüksek bir gerçekten proje, çok güzel bir kampanya. Bugün mübarek gün, Cuma gününün çıkışında bütün kardeşlerimiz, bütün cemaatimiz de buna ortak oldular inşallah. Biz bunu okullarımızda da işte bir günlük harcayacağım, ne denir, harçlığım, bir günlük harçlığım Gazze'ye diye çocuklarımıza da biz bu duyarlılığı sağlasın diye okullarımızda da bunu uyguladık. Yine bütün sivil toplum kuruluşlarımız bu işi takriben bir haftadır sahada yürütüyorlar. Esnaflarımıza şükranlarımızı arz ediyoruz. Onlar bir günlük kazancını Gazze'ye bağışlıyorlar. En büyük dediğim gibi teşekkürü belediyemiz bütün tesislerindeki kazancını belli bir süre Gazze'ye bağışlıyor. Ben bunun oradaki yaralara merhem olmasını, moral olmasını, motivasyon olmasını diliyorum. Bu köprünün Ayakları inşa edilirken herkesin bir katkısı oldu. Böyle güzel bir organizasyona emek veren, emeği geçen herkese sonsuz şükranlarımı sunuyorum. İnşallah Gazze ve Filistin deyince bundan sonra aklımıza güzel şeyler getirelim. Oradaki kardeşlerimiz için dua edelim. Özgürlük gelsin, barış gelsin, refah gelsin. Bundan sonra da biz Gazze'nin refahı, barışı ve güzel günler görmesi için Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ülke olarak elimizden geleni yapacağımıza hiç kimsenin kuşkusu yok. Biz de Pendik olarak üzerimize düşen bir şey olduğunda inşallah biz de hizmette olacağız. Hayırlara vesile olsun diyorum. Tekrar bu kampanyada emeği geçen herkese şükranlarımı arz ediyorum.
Zulme, barbarlığa, soykırıma, vicdansızlığa karşı mazlumların ve masumların yanında, vicdanın ve merhametin safında buluşuyoruz. Türkiye'den Gazze'ye kurulan insanlık köprülerine Pendik'ten yeni bir köprü ekliyoruz. Pendik'ten Gazze'ye Gönül Köprüsü. Dayanışmayı, umudu, kardeşliği diri tutmak için hazırlanmış bir farkındalık ve yardım kampanyası. Pendik Kaymakamlığımız, belediyemiz, Pendik Sanayici ve İş Adamları Derneğimiz, sivil toplum kuruluşlarımız, esnafımız, tüccarımız, Pendikliler bu insani kampanya için bir araya geldiler. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kıymetli Hazirun, Filistin'de 100 yıla yakın bir süredir İsrail yarası var. İsrail zulmü var. İsrail barbarlığı var. İnsanlık Filistin'de kendini üstün zanneden aşağılıkların eylemlerine şahitlik ediyor. 7 Ekim'den bu yana bütün insanlığı insanlığından utandıran bir vahşete imza atıldı. Resmi rakamlarla hepsi sivil ve savunmasız 20 bin çocuk, 15 bin kadın ve yaşlı, toplamda 67 bin kişi katledildi. 170 bin kişi yaralandı. 2 milyon Gazze'liyi açlığa, yokluğa mahkum ederek yok etmeye kalktılar. Gazze'yi ve Filistin'i yeryüzünden silmeye çalıştılar. Olmadı. Başaramadılar, başaramayacaklar.
İnsanlığın vicdanı Gazze. Dünyanın bütün meydanları Filistin oldu. İnsanlığın desteği, yardımı ve dualarıyla Gazze nefes almaya devam etti. İnsanlık Filistin'i yaşatma, tekrar ayağa kaldırma kararında ittifak etti. 733 gündür devam eden soykırım ve katliam dün imzalanan kalıcı barış anlaşması ile sona erdi. Bu barışın mazlum Filistin halkına huzur ve mutluluk getirmesini diliyorum. Bizler yardım kuruluşları olarak sizlerin adına hep oradaydık. Yükümüz sizlerin yardımları, sizlerin duaları, sizlerin destekleriydi. Zorluklar çektik. Arkadaşlarımızı kaybettik. Yılmadık, mücadeleye devam ettik. Mücadelemiz Gazze ve tüm Filistin tamamen özgür oluncaya, Filistin ayakları üzerinde duruncaya kadar devam edecektir. Pendik'ten Gazze'ye Gönül Köprüsü ve dünya satına yayılan benzer projeler bu mücadeledeki ortak iradelerimizi güçlendiren çalışmalardır. Gönüllerimiz ve imkanlarımız Allah'ın izniyle bir kez daha birleşecek. Gazze'li kardeşlerimize ekmek olacağız, su olacağız, ilaç olacağız. Bu kapsamda Pendik'ten Gazze'ye Gönül Köprüsü kampanyasına katılan Pendikli esnaflarımız 10, 11, 12 Ekim tarihlerinde bir günlük kazançlarını Gazze'ye bağışlayacaklar. Bir buçuk yıldır her gün sıcak aş dağıtımı projesini Gazze'de yürüten Pendik Belediye'miz 11 sosyal tesisinin 3 günlük cirosunun tamamını yine Gazze'ye bağışlayacak. Pendik'teki tüm resmi ve özel okullarda öğrencilerimiz bir günlük harçlıklarını Gazze'ye bağışlayacaklar. Tüm camilerimizde Gazze için yardım toplanacak. Pendik'teki hemşeri derneklerimiz, STK'larımız topladıkları yardımları Gazze'ye bağışlayacaklar. Gazze için ben de varım kermesi kurulacak. Ev hanımlarımız hem bir günlük mutfak harçlıklarını hem de kermes gelirlerini Gazze'ye bağışlayacaklar. Toplanan yardımlar Gazze'de sıcak yemek, içme suyu, gıda, hijyen paketi, nakit yardım, eğitim, sağlık ve arama kurtarma hizmetlerinde kullanılacak.
Gazze'ye ulaştırılan yardımlarla ilgili Pendik'ten Gazze'ye Gönül Köprüsü adıyla sahadan çekilen video ve fotoğraflar bağışçılarla paylaşılacak. Pendik'ten Gazze'ye Gönül Köprüsü'ne niyetiyle, duasıyla, malıyla, emeğiyle destek veren, ekmeğini suyunu paylaşan bütün esnafımız ve hemşerilerimize, katılımcı esnafımızdan alışveriş yaparak kampanyayı destekleyen bütün Pendiklilere, kampanyayı himaye eden, sahip çıkan ve gönüllüsü olan Sayın Kaymakamımız Mehmet Yıldız'a, Sayın Belediye Başkanımız Ahmet Cin'e, Pendik Sanayici ve İş Adamları Derneği Başkanımız Cüneyt Battal'a ve tüm kurum ve kuruluşlarımızın temsilcilerine, hususen bütün Pendik'e ve Pendiklilere, Gazze'nin mazlum ve onurlu halkı adına teşekkür ediyorum. Pendik'ten Gazze'ye Gönül Köprüsü farkındalık ve yardım kampanyamız hayırlı, bereketli olsun. Allah'a emanet olun.